Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bora. Bugün yeni bir seri ile sizlerle beraberim. Bu seri nedir abi? Bu seri top lane'e özel bir seri. Troll top lane serisi, Troll top lane serisi gelecek. Merak etmeyin. Editör bulduktan sonra o komikli olsun diye onu bekletiyorum. Merak etmeyin, aklımda. Onun için ona, ona gelene kadar ben sizin için başka bir seriyle geldim. Gençler, serimiz budur. Serimiz ne? Her karaktere kalkan yayı alacağım artık. Her top lane karakterine kalkan yaylı critli bir build yapacağım. Gerek Sett'idir, Darius'udur, yok Aatrox'udur vesaire falan filan. O yüzden bu seriye yedi yüz elli like atarsanız. yedi yüz elli geleceğini biliyorum. O yüzden bir yedi yüz elli like atarsanız gençler çok iyi olur. Karşımızda Volibear var. Sett'in zorlandığı bir matchup. Ama rünlerimi ben Volibear'e göre değil de rünlerimi ben eşyaya göre aldım. O yüzden bir tık daha böyle can doldurmasal şeyler var. Neyse. Volibear'ı da yeneriz biz bu build'de. Siz dert etmeyin hiç. Şimdi bak bu arada şimdi şunu da söylemem lazım. Bu seriyi yaparken gençler, tamam mı? Bu seriyi yaparken benim düşük elo'ya girmem gerekiyor maalesef. Yüksek elo'da yemez çünkü böyle şeyler. Haberiniz olsun. Ben söyleyeyim de. Şimdi bu W, ikinci W yememek lazım. Ondan sonrası kolay. Tamam mı? İkinci W yemiyoruz. W bir tane kadar, hatta adamın yanına bile yaklaşmıyor. Tamam. Ne oldu oğlum? Yatırdık aşağıya. Aa. İki level olacağımı hemen hesap edip ona göre oynayıp hem adamı güzelce kestik. Bir de Ignite'ımız var tabii ki de. Flash'ın aslında çok iyi olurdu ama atmadım. Problem değil. İlk başta mahvolmuş alacağız. Ondan sonra ölümsüz kalkan yaydan devam edeceğiz. Öldüm. E abi W'li olan sete girilmez böyle. Tamam, gayet iyi. Ee, düşük elde olduğum için matchup videosu çekmek istemedim. Çok fazla adil olmazdı bence. O yüzden ben o matchup videolarını, hani dedim ya set Volibear'a çok zorlanıyor diye. O yüzden onu yüksek elde çekmeyi ben düşünüyorum. Yoksa abi bu matchup'ı göster derseniz olmaz bu düşük elo'da. O yüzden yüksek elo'da ben onu çekeceğim. Size sözüm var. Tamam. Lane ittik, bir base yiyelim, bir eşyamızı alalım, bir gelelim. Hemencik şöyle. Bir wave daha bekleyebiliriz aslında ama Volibear itemeyecekmiş gibi geliyor bana ya. Bakalım. Aslında var ya, hız kesenle o kadar güzel bir eşya aldı ki bunu oynamak lazım ama neyse, sıkıntı yok. Tamam abi, attack speed aldık. Attack speed birebir de çok önemli. Gel size şöyle söyleyeyim gençler. Şu an bu adam bizi kalkanıyla bile yenemez. Öyle değil. Gördünüz. Neyse, o flash attı bari çocuk alsın kill'i. Ben keserdim W ile zaten de. Wow, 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 wow. Şimdi bu yaptığım ses ne diyeceksiniz? O Warwick çıkardığı sesler. Şimdi beş level olmadı. Kuleyi kesemeyeceğiz ama set o kadar güzel kesiyor ki kuleyi. Kulenin armoru olsa bile alırım ben bu plate'i. Baksanıza nasıl yarıyor. Bak dakika beş olmadı. Bak dakika beş olsun kuleyi nasıl vuruyor. Bir de şimdi nasıl vuruyorum.
Dakika beş olmadan Volibear geldi ya. Zınk. Adam kesti abi bizi. Alo. Alo, ölüyorum. W, W gelene kadar bekliyoruz. Sonrasında gireceğiz. Hadi oğlum. Hadi oğlum üstüme koş. Koş oğlum. Urra, saldır. E, oho. Ne zaman saldıracağım? Oğlum canıma bak, canına bak ya. Bitti. Hop. Zang. Oğlum işte bu ya. Daha eşyaları almadık abi. İyi eşyaları alalım. O zaman göreceğiz. Şu an sadece setin kuvvetini kullanıyoruz. Ama plate plate hüpletmeye devam abi. Zın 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 zın. Şu mahvolmuş kralının kılıcını bir alalım ya. Beni dövsün de ben plate bakayım şuradan hala ya. Öldüremez beni zaten, değil mi? Ah, eşyayı da alamıyoruz. Şu wave'i de iteyim bari. Altı olursa kaybettik ama öldük yani. Boş boşuna öleceğiz. Burada tamamen trollüyorum burayı. Tamam şimdi base. Gençler ben base atarken siz de gerçekten bir like atarsanız gerçekten mutlu olurum. yedi yüz elli ile gelsin de şu serinin devamını getirelim. Çünkü bu seri gerçekten güzel olacakmış gibi hissediyorum. Şimdi mahvolmuş kralın kılıcımızı aldık. Gidelim. Şimdi bunu bir üç atacağım büyük ihtimalle tahminimce. Bakacağız. Şimdi ayı bir oldu altı level. Ama ben bu adamı keserim ama yine de. Uf, Yuumi de var. Yuumi ile beraber bir bir v beş patlar gibi. Abi tam zamanında attım be ultiyi oğlum ya. Biraz daha şey yapsaydın ya. Neyse. Sıkıntı yok. Ne kule alırım biraz daha ya. Hecarim gelse de beraber kessem ikisini ya. Bak şimdi Hecarim Blue'ya gidecek büyük ihtimalle. Hemen sinsice o yüzden Blue'ya gidiyoruz. Tamam mı? Çok sinsi ama en sinsisinden. Bak ne dedim size? Gel lan buraya at adam. Uzun. Tamam şimdi sıra ayıda. Ayıyı da gidip kesiyoruz. Gel oğlum ayı buraya. Kaçma kaçma, stun at bana. Oho. Stun atsın ondan sonra belki dive.
Lan vurma lan kule. Öldüm lan. Tamam abi şuradan bir ananı. Zınk zınk. Hadi oğlum, hadi oğlum set. Set gücü. Lan yarıya devam. Oğlum gel lan buraya. Volibear ne yapıyorsun oğlum? Ay Volibear diyorum, Warwick ya. Öldüm. Patlatacak. Hayır. Neyse neyse bir şey olmaz. Hızlı base diyorum ben buna. Abi şimdi bakalım bu eşya nasıl olacak. Bence çok fena bir lifesteal olacak ama bilmiyorum. Ölümsüz kalkan yay satın alındı. Vayne'i kesmek istiyorum ya. Sonya'sı var ama. Sıkıntı yok. Şimdi şuradan birazcık daha plate alalım biz bakalım. Aldım. Hop zınk zınk. Volibear'a bile tek atıyoruz ya. Abi dedim ben size bu build iyi olacak diye. Şimdi de güzel eşyayı alayım. Bak o zaman göreceksiniz. Tamam abi şimdiki sıradaki eşyamız nedir? Diyeceksiniz ki ne bileyim abi biraz tank mı çıktı falan filan. Hayır. Bu el tank yok abi. Bu el tank yok. Devam ki abi buradan. Bunu bir keselim. Bizimkiler ejder alsın. Aa, topu açtık. Adamlar ejderi aldı. Bir yerden bir artısı olması lazım. Bak bu dakikada inhibitor açmak hiç worth değil. on üç dakikada siz inhibitor açıldığını mı gördünüz? İşte açıyorum. Çek oğlum beni. Yes. Tamam tamam daha eşyayı almadık. Eşya alalım ya. Ne yapıyorsun lan Alistar, kafayı mı yedin lan? Manyak mısın nesin ya? Şimdi bak bu kadar erken inhibitor açmanın şöyle bir avantajı var. Tamam mı? Adamları nasıl kesecek? Gücü yok. O kadar. Vayne kankim geliyorum. Ulan nereye gidiyorsun oğlum lan? Oğlum Vayne profesyonel çıktı. Ama Swain tarafından yakalandı. Hadi Vayne. Hadi. Oo, Warwick. Adam gibi adam be.
bir v beş gelir mi bakalım. Abi gerçekten bir v beş geldi ya. bir v beş harbi geldi abi. Abi daha da lifesteal almak istiyorum. Çok fazla lifesteal almak istiyorum. Bakalım. Full build olmak istiyorum. Şu kam... Aa, eşyanın adını unuttum lan. Ha, şu kanı susamışı da almak istiyorum. Kanı susamışı da alıp bayağı bir lifesteal istiyorum abi ya. En sonunda belki bir ebedi patlatırız. Duruma göre. Bakalım. Şimdi yine buraya geliyorlar. Bu sefer Yuumi de var yanımda. Bu sefer işler çok farklı olur abi Yuumi varsa. A D çok artıyor çünkü. Tamamdır abi. Minyonlar gelsin de bir canımızı dolduralım. Ama minyonlar gelemiyor çünkü işte dediğim oldu. Çok erken aldığımız için inhibitörü çok fena bir şekilde şey yapabiliyoruz. Alalım gelelim, o zaman bayağı can dolduruyorum işte. Tek sıkıntımız adamlara ulaşmakta zorlanıyoruz ama bu karakterin ultisi onu çok kolay bir şekilde yapmamızı sağlıyor. Ha, öldü. Tamam. Şimdi bitirme zamanı ya. Buradan sonra daha da adamlar sağ kalamaz çünkü. Bir tane daha bir v beş yapmak isterdim ama yapacak bir şey yok. Girelim, adamları keselim, çıkalım. Oha. Neden oha dedim anladınız mı? Doldurun cana bak. Bu yüzden oha işte. Amacım da buydu abi. Amacım çok fazla bir lifesteal'a ulaşmaktı. Aha. Açıldı şey. Uh. Uh. Bak bak bak, can doldurmaya bak. Uf. Bakalım ne kadar damage attık ya. Bayağı attık bence. kırk K damage attık gençler. yirmi dakikalık bir oyunda. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi bu serinin devamı için yedi yüz elli like gelirse çok iyi olur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.